Yavrum, evladım bak sabahtandır ağlıyorsun. Lütfen bana düzgünce anlatır mısın şu olayı yavrum?
Şimdi
Evet, evet. Anladım, anladım. Ama sen bu cevabın şey kalmış, az kalmış yavrum. Daha şey yapmalıydın. Ne diyor bu ya? Allah sen ne diyor bu ya? Ne diyorsun ya? Ha, iç çekti. İçsel bir oyunculuk mu izleyeceğiz? Ne izleyeceğiz? Evet, hazırladı. Yavrucuğum bak tane tane bana söyle. Sen ne yapıyordun o anda?
Ben dans ediyordum öğretmenim.
Nasıl?
Hemen göstereyim. Böyle yapıyordum.
Nasıl diyorum, dans ediyor.
Sonra beni itti.
İtti. Gel buraya, gel buraya.
Ondan sonra önüne bak ayı dedi.
Ayı dedi.
Ben ondan özür diledim.
Hı?
Sonra bana vurdu.
Vurdu.
Ondan sonra da tükürdü.
Tükürdü.
Ondan sonra da erkeğe benziyorsun dedi.
Deniz erkek değil miymiş lan?